Geliyor. Bununla birlikte e, Türkiye'nin Avrupa Konseyi'ne aidat haricinde vermiş olduğu kırk milyon euroluk bağış adı altında vermiş olduğu katkı da e, bu konuda önemli bir e, faktör. Biz ilk gittiğimiz e, gün Alman delegasyonuyla Türk Büyükelçiliği'nde bir araya geldik. Alman Büyükelçisi bu konuda e, Strasbourg Büyükelçisi açıkça ifade ettiler. Türkiye'nin ekonomik gücü ve e, konseye e, sağladığı bu katkı dolayısıyla Türkçenin artık resmi dil olarak kabul edilmesi gerektiği, nüfusunun e, yetmiş yedi milyona varmış olması dolayısıyla bunları ifade, ifade ettiler. Çünkü Avrupa'da çok ciddi bir ekonomik kriz yaşanıyor. Avrupa Konseyi'nin toplantıları ve bütçesi dolayısıyla da önemli bir kriz var. Ekonomik kriz. Avrupa Konseyi kendi toplantılarını bile finanse etmekten e, uzak durumda. Ciddi bir kaynak arayışları var. Türkiye'nin vermiş olduğu bu kırk milyon euroluk e, katkı Avrupa Konseyi'ne ilaç gibi gelmiş durumda. E, tabii dolayısıyla e, Türkiye, Türkçenin e, resmi dil olması ve Türkiye'nin daha fazla temsilciyle Avrupa Konseyi'nde temsil ediliyor olmasını da sağlayan bir gelişme. Tabii bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bizleri onurlandıran, gururlandıran bir e, olay. E, İnşallah Türkçe artık resmi dil Avrupa Konseyi'nde. Önümüzdeki herhalde bu gidişatla Avrupa Birliği'nde de e, Türkçenin varlığı herhalde kabul edilecektir. E, Alman Büyükelçisi şöyle bir Almanca ben anlamıyorum bir şeyde bulundu, atasözü. E, yani Türkçesi parayı veren düdüğü çalar e, anlamında. E, Türkiye'nin bu konudaki cömert tavrı, Avrupa Konseyi'ndeki e, tüm toplantıları finanse etme noktasındaki cömert tavrı e, birçok kapıyı da e, açıyor. E, İnşallah hayırlı olur diyorum. E, darısı Avrupa Birliği'nin başına.
Başkanım bir şey sorabilir miyim bu konuda?
Buyurun Ahmet Bey.
Bu çerçevede açıkladığınız bilgiler, Avrupa Konseyi organlarının işleyişini genel basında okudum ben şeyinizi. Tabii gurur verici bir şey. Ana dilimizin Avrupa Konseyi'nde, Avrupa Birliği'nde, bu organlarda. Bunun e, delegasyonda konuşamam. Bunun karar organı olarak nasıl oluyor? Ekim ayı dediniz de, örneğin Ekim ayında yani bir organda tartışılıp karar mı alınıyor?
Evet.
Hangi inisiyatif, hangi süreçlerle oluyor? Onu merak ettim.
Şimdi bu Avrupa Konseyi'nin, Avrupa Yerel Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin e, e, biz meclisine katılıyoruz.
Buyurun.
Meclis yasama organı. Bir de oranın büro denilen bir e, yürütme organı var. E, bu karar tavsiye anlamında yürütme organında alınıyor e, ve genel kurulda e, kabul görüyor. Dolayısıyla Ekim ayındaki toplantılardan itibaren e, bunun e, bu şekilde olacağı söylendi. Zaten Avrupa Konseyi'nde e, değerli arkadaşlar oylama sistemi şu şekilde işliyor. E, zımni kabul sistemi dediğimiz sistem. Başkan diyor ki bir tasarı getiriyor. Bu konuya itirazı olan hayır oyu veren var mı diyor.
E, kimseden ses çıkmadığı takdirde kabul edilmiştir deniliyor. E, bu da aslında Avrupa Konseyi'nin uzlaşma kültürünü ortaya koyuyor. Çünkü delegasyonlar o oylama noktasına gelmeden daha önce bu konuları kendi aralarında tartışıyorlar, e, konuşuyorlar ve olumsuzluk, mefhumu muhalifi de diyorlar eskiler. Mefhumu muhalifi üzerinden oylama yapılıyor. İtirazı olan var mı diye soruluyor. İtirazı olan yoksa demek ki kabul edilmiştir. Kabul edenler var mı diye sorulmuyor. Bu da aslında demokrasinin geldiği nokta açısından, bir uzlaşma kültürü açısından önemli bir nokta. Demek ki Türk demokrasisi de inşallah bu noktalara doğru e, gelecektir. E, zımni kabul e, yöntemiyle Türkiye'de uzlaşma daha da derinleşecektir diye düşünüyorum.
Bizim mecliste de bunu uygulasak olmaz mı?
Evet.
İtiraz olan var mı?
<laughs> Şimdi biz kanunlarla bağlıyız. Kanunda nasıl oylama isteniyorsa öyle yapıyoruz. Evet. Ama tabii farklı bir metot üzerinde tartışılması gereken, e, demokrasi teorisyenlerinin üzerinde tartışması gereken Türkiye'de önemli bir ayrıntı. Evet, oyları sayalım mı? Saydınız mı?
Saydık otuz yedi.
otuz yedi oy kullanılmış. Bir arkadaşımız yoktu zaten. Evet, açtık mı?
Açmadık.
Evet, açalım. Önce şey, üst üste koyalım. Blok, bloksa oylar, blok diyelim, bir bir diye geçelim, hızlı sayalım.
Karakurt, Hamdi Soylu, Mustafa Çelikel. Metin Karakurt, Hamdi Soylu, Mustafa Çelikel. Sabri Yıldız, Mustafa Çelikel, Metin Karakurt. Sabri Yıldız, Mustafa Çelikel, Metin Karakurt. Sabri Yıldız, Mustafa Çelikel, Metin Karakurt.
Kişiden oluşan ihtisas komisyonlarının kurulması, görev sürelerinin belirlenmesi ve komisyonda görev yapacak üyelerin her parti siyasi grubunun meclisteki üye sayısının meclis üye tam sayısına oranlanması suretiyle seçilmesine ilişkin Yazı İşleri Müdürlüğü'nün yazısı.
A. Kurulacak ihtisas komisyonlarının belirlenmesi.
Dönemde beş üyeden oluşmaktaydı. Ben yine komisyonlarımızın beş üyeden oluşmasını öneriyorum. Kabul edenler, evet, oy birliğiyle komisyonlarımız beş üyeden oluşmuştur.
Komisyonların çalışma sürelerinin belirlenmesi.
Evet, komisyonlarımızın çalışma süresinin yine bir yıl olarak oylanmasını e, öneriyorum. Kabul edenler, evet, komisyonumuz bir yıl e, çalışma süresini oy birliğiyle kabul etmiştir. Evet, şimdi üye seçimlerine e, geçeceğiz komisyonlarla ilgili olarak. Yine AK Parti üç, Cumhuriyet Halk Partisi bir ve Milliyetçi, e, Milliyetçi Hareket Partisi bir olmak üzere komisyonlara seçim e, yapacağız.
Başkanım, bu şeyle ilgili son durum nedir? Hani mahkemede.
Mahkeme e, henüz neticelenmiş bir şey yok.
Yok.
Onun için aynı şekilde devam edeceğiz. Evet. E, ben uzlaşıyla seçeceğimizi e, düşünüyorum. E, AK Parti grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na üç e, üye önerisi.
Evet. AK Parti grubu olarak İbrahim Uzunoğlu, Necip Filiz ve Fatih Aydemir'i öneriyoruz.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi adına
Osman Erdemir.
Osman Erdemir. Evet. Milliyetçi Hareket Partisi adına
Hamdi Soylu.
Hamdi Soylu. Evet. Plan ve Bütçe Komisyonu önerilerimiz İbrahim Uzunoğlu, Necip Filiz, Fatih Aydemir, Osman Erdemir, Hamdi Soylu. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle arkadaşlarımız Plan ve Bütçe Komisyonu'na seçildi.